Merhaba, kendi kendine yardım nokta org'a hoş geldiniz. Ben Doktor Ömer Özer. Kendi kendine yardım nokta org, pandemi süresince ve sonrasında ortaya çıkacak psikolojik problemlerle baş etmeniz için geliştirilmiş bir destek sistemidir. Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle Anadolu Üniversitesi tarafından geliştirilen bu platform, depresif duygu durumla başa çıkma, stresle başa çıkma ve kaygı problemleriyle başa çıkmak için sizlere destek olması amacıyla tasarlandı. Psikolojik danışma ve rehberlik, psikoloji ve psikiyatri alanında çalışan uzmanlarca geliştirilen bu sistem, bilişsel davranışçı terapi yaklaşımına dayalı olarak dizayn edilmiştir. Sistem içerisinde bilgilendirici videolar, animasyonlar ve etkileşimli formları bulabileceksiniz. Bu sistem, olumsuz duygulanımlarınızda size yardımcı olmak için geliştirildi. Daha detaylı bir bilgi için Kendi Kendine Yardım sayfamızı ziyaret edebilir, üye olarak modülleri kullanmaya başlayabilirsiniz.